Ee, o turist kadın arabayla beni bıraktı buraya. Tekzen'e. Tekzen'e baktım. Bulamadım civata. Şu ileriye Yılmazlar Yapı Market'e gidiyorum. Bak şurada Kuşadası İzmir, Söke Aydın şu taraf. Tabela var. beş yüz metre falan yakın yani. Şurada bir yapı market var. Duyuyor diyor ama ismi yazmıyor. Hemen Tekzen'in dört yüz metre ilerisi, üç yüz metre ilerisinde solda. Yakın olduğu için otostop yapmadım. Yürüyorum. iki yüz elli metre yürüdüm. I am walking. Kaç. Burada Pire diye bir alışveriş merkezi var. Neymiş bilmiyorum. Bak şurası. Eriklere bak. Kara kara erikler. Yere de dökülmüş. Karşıya geçeceğim. Arabalar bir yüksel. Ha, orada çok araba gidiyor ya. Orada araba yok. Aslında geçebilirdim de tehlikeye atmayayım dedim kendimi. Bak oradan hızlı geliyor araba. Şu arkadan araba, kırmızı araba hızlı geliyordu, vazgeçtim. Şu arabalar biraz boşalsın. Azaldı. Geçebilirim. Lan yol ortasında kamerayı açmaya çalışıyorum. Sakat iş. Ekran görünmüyor ya. Şu site ta tepede ha.
Burası Zümrüdü Anka'ymış, yeni açılıyor. Evet. Yılmazlar Yapı Market'e geldim. Bakalım sizi ne bekliyor? Civata bekliyor. Ne bekliyor? Geldim mi yapı, mark yapı markete.
En son En son dedim ben onu. Benim gerek bana. Geçen aldım ben onu. Ama arkasında şey tutturmak gerekiyor. Kendime özel dedim ben bunu koy alayım diye.
Civatalar ne farklı oluyor acaba?
Koridordan en son burada var. Bir tane kalmış zaten onu dönüşmüyor.
Heh. Civataları buldum. sekiz milimetre civata buldum. dokuz milimetre lazım da bana dokuz milimetre yok. dokuz milimetre yok. sekiz milimetre somun civata, bir de pul aldım. Ayağımı çok sürtüyorum yere ya. Burada kilit milit var. Kaç paraymış? yüz yetmiş beş lira. Şunlar. Şu yüz doksan dört lira. otuz dört lira. Burada bağlantı elemanları var.
Burada böyle e, burada ar- el arabası tekerleri var. Fiyatlar böyle. kırk altı lira, yüz kırk bir lira. Havalı. iki yüz iki lira, iki yüz otuz iki lira. üç yüz yetmiş altı falan filan. iki yüzden başlıyor. Şurada ne var? Bundan öne de açalım. Ekran büyümüş mü bilmiyorum. Şu dokuz sekiz milimetre var da civata dokuz milimetre yok. Ha, şey bakar mısın? dokuz milimetre civata arıyordum. sekiz milimetre. <laughs> Bunu uzaktan gördüm. Gerçekten şey adam zannettim ha. Şimdi şaka yapıyorum da uzaktan adam zannettim. Gelip soracaktım.